Merhaba arkadaşlar. Bugün ciğer şiş yapacağız arkadaşlar. Mangalda ciğer kebabını nasıl yaparız buna bakacağız. Bunun için elimizde güzel bir kuzu ciğeri var arkadaşlar. Şöyle 1,5 kilo kadar taze ciğer. Ciğerin en önemli noktası zaten arkadaşlar, püf noktası ciğerin taze olması kesinlikle. Ve mümkün olduğunca arkadaşlar kuzu ciğeri, yani dana sevenler de olabilir belki ama kuzu ciğeri harika olacaktır. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Yanında beraber kullanacağım kuyruk yağım var arkadaşlar. Kuyruk yağını da hem ciğerde kullanacağım hem meze için kullanacağım. Yanında güzel bir meze yapacağım. Bu mezeyi de Antalya'da sıralı kebapta güzel bir şekilde yapmışlardı. Çok beğendim. Yani onu beraber yapmaya çalışacağız. Yanında arkadaşlar kullanacağımız biber, domates, maydanoz, soğan. Soğanı pişireceğiz yanında. Ciğer kesinlikle yalnız olmaz. Ciğer mutlaka yanında mezeyle yenmesi gerekir. O yüzden 2-3 çeşit salatayla beraber biz mezelerimizi de yapacağız. Soğanlı sarımsaklı ayrı sade soğan pişirip kullanacağız ve bir de salata yapacağız yanına. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bunlar. Bu malzemelerle çalışmaya başlayalım. Şimdi ciğerimi alıyorum. Şöyle üzerindeki, önce şunu belirteyim. Ciğerimin arkadaşlar şöyle sinir olan yerlerini temizleyeceğim bıçakla güzelce. Ve kuzu ciğerinde sinir arada olur ama kabuğunu soymanız gerekmez kuzu ciğerinin. Dana ciğerinde zarını almanız gerekir ama kuzu ciğerinde böyle bir şey yok. Şu gördüğünüz kısımları alacağım sadece. Ve şuraları almam gerekiyor çünkü bunlar piştiği zaman bile sert olacaktır. Bunlar sinir. Onun dışında ciğeri olduğu gibi kullanacağım. Şunları alıyorum. Ciğerimi temizledim. Güzelce temizledikten sonra gördüğünüz gibi hiçbir sinir, kötü bir yeri kalmadı. Ciğerimi doğramaya başlayacağım. Burada ciğerin boyutu size kalmış. Yani genellikle yöresel olarak ciğerin boyutu değişiyor. Örneğin Diyarbakır'da biraz daha iri doğranır. Urfa'da daha küçüktür. Yani bunu tamamen bu size kalmış. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, ciğerimi doğradım. Şimdi kuyruğumu ciğerle orantılı olacak şekilde, hatta kuyruğu daha küçük bir şekilde doğrayacağım. Şöyle kuyruğumu dilimledim.
Dediğim gibi ciğerden daha küçük boyutta kuyruğumu doğrayacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kuyrukları şöyle küçük küçük küp küp doğruyorum. Siz boyutunu isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet, ciğer için kuyruklarım hazır. Gördüğünüz gibi şu kısım ciğer için. Burada incelttiğim kısımlar da bahsettiğim meze için kullanacağım. Şöyle daha ince çöp şişte kullanacağım ve daha çabuk pişip kızarmasını istediğim bir kuyruk tarzı arkadaşlar. Bu şekilde kesip hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ciğerlerimiz hazır. İki ciğer bir kuyruk olacak şekilde şöyle güzelce şişlerime yerleştiriyorum. Evet, şimdi soğanlarımı şöyle kesiyorum. Dış kabuklarını alıyorum. Mezemi hazırlayacağım. Mezem için çöp şişlerimi hazırlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir çöp şişimi tamamen kuyruk yağlarıyla oluşturdum. Şimdi bir tanesini de şöyle sarımsaklarla aynı şeyi yapacağım. Yalnız aralara birer kuyruk atıyorum. Aynı olayı arkadaşlar soğan için gördüğünüz gibi tekrarlayacağım. Soğanı çöp şişime aralara birer kuyruk gelecek şekilde şöyle yerleştiriyorum. Güzelce. Evet, gördüğünüz gibi sarımsaklarım, kuyruğu ve soğanlı kuyruk 3 çöp şişi bu şekilde pişirip güzelce bunları harmanlayacağım. Baharatlarla ve nar ekşisiyle güzel bir meze hazırlayacağız. Şimdi ateşe geçiyorum. Arkadaşlar, mezemiz için malzemelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi bakın soğanlarımız, kuyruk, sarımsaklar. Bunları güzelce iç içe doğruyorum.
Evet, pul biberim, kimyon, tuz, nar ekşisi. Mezemiz hazır arkadaşlar. Evet, ciğerlerimi atacağım arkadaşlar. Atmadan önce şöyle kaya tuzumla tuzluyorum. Öncesinde tuzlamayın. Çok öncesinde ciğer çabuk sulanır. Üzerine kişniş, pul biber ve kimyon. Bu şekilde harmanladıktan sonra ateşimi alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ciğerimiz hazır. Şöyle dilediğiniz gibi mis gibi soğan piyazımız, mezelerimiz, soğanlı sarımsaklı mezemiz. Afiyet olsun arkadaşlar.